Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ölüm ötesi yaşam ve yaşam planları. Arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu diyebilirsiniz. Ya işte biz bir defa yaşıyoruz, sonra çekip gidiyoruz. Ben öncelikle bu söze başlarken size Hazreti İsa'nın bir sözünden bahsetmek istiyorum. Hazreti İsa der ki, bir çocuğun saflığına ulaşmadıkça bu dünyadan çıkamazsınız, yani cennete giremezsiniz. Şimdi cennet güneş dilinde, güneş dilinde arkadaşlar yüksek frekans, frekansı yükseltilmiş mekan anlamına geliyor. Yani bunun anlamı şöyle diyebilirsin. Dünyanın mesela frekansı normalse cennetin frekansı daha yüksek. Yani cenneti burada şöyle algılayabiliriz. Dünya gibi bir yer ama frekansı daha yüksek. Yani sevginin ve e, yoğunlaşmış her şey daha yüksek. Peki biz bir çocuğun saflığına ulaşmadıkça buraya giremiyorsak, altmış yaşına kadar yaşadık ve kötülüğe bulaşmadık fazla diyelim. Ama çok iyilikte de olup çok araştırıp bir çocuğun saflığına da ulaşmadık. O zaman bize ne olacak? Bu mantıkla bir düşüneceksin. Şimdi ben burada şunu demiyorum ya, ben geçmiş yaşamımı hatırlıyorum şöyle böyle muhabbetine hiç girmiyorum. Sadece mantıken sizi düşünmeniz için bazı şeyler teşvik ediyorum. Bu bir. Ben altmış yaşına kadar yaşadım, yetmiş yaşına kadar yaşadım, öldüm gittim. Bana ne olacak? Bu bir. Çocuğun safına dolaşmadım. O zaman cennete giremiyorsam, cehenneme gidiyorsam Araf'ta mı kalacağım? Şimdi diğer kısma geleceğim. Şimdi eğer siz bu düşüncede olursanız biri gelir size böyle bir soru sorar, pat diye kalırsınız. Şimdi diyelim ki bir çocuk iki yaşında tecavüze uğruyor ve vefat ediyor. Ne diyorlar? İşte bu çocuk cennetliktir. Peki sen yarın öbür gün yaşadın, öldün, gittin. O zaman şöyle diyemez misin? Ya ben altmış yıl değil de ben de o çocuk gibi iki yaşında bu olayı yaşayıp ölüp gidebilirdim. Ben de cennete gidebilirdim. Değil mi? Ama burada bir mantık devreye giriyor. İşte o çocuğun hayat deneyimi, ruhsal deneyiminde bir o olayı yaşaması gerekiyor. Sonrasında başka bir olayı yaşaması gerekiyor vesaire vesaire. Yani kısaca ben işin hakikatinde, yani benim inandığım hakikatte olayı anlatayım. Arkadaşlar e, tabii ki bunun doğrusunu Allah bilir ama e, işin şöyle bir kısmı var. Şimdi Hazreti İsa'nın başlamış olduğu sıfır süreci, yani miladın başladığı tarih ve bu tarihten sonraki süreç ruhların ağır eğitim sınavlarından geçtiği tarihlerden biri. Zaten beş yüz yetmiş bir yılında son peygamber Hazreti Muhammed geliyor. O da son güncel bilgileri veriyor. Deccal dönemine ait olan bilgileri veriyor ve ondan sonrasında e, alimler, ulemalar vesaire bu tarz kişiler geliyor. Ama dünya hiçbir zaman boş bırakılmıyor. Mesela e, size şöyle söyleyeyim. En az en az yüz kişiye, bin kişiye en az bir kişi ulaşıyordur. Öyle düşünün. Ruhsal plan mutlaka ulaştırır. Sen bunu deli olarak görürsün, sen bunu veli olarak görürsün. Bir yerde karşına çıkar. Ondan sonrasına geleceğim arkadaşlar. Şimdi Hazreti İsa dönemi öncesi de on üç bin yıllık bir süreç var. Tam on üç bin yıl. Yani şimdi biz şöyle sanıyoruz. Nuh tufanı oldu, dünya sıfırdan başladı, buraya kadar geldik. Arkadaşlar Nuh tufanından sonra e, belki Nuh tufanında, yani Nuh tufanı ilk tufandı, büyük tufan. Sonrasında on iki tufan daha yaşanmış olabilir, on bir tufan daha yaşanmış olabilir. Yani kısaca size şöyle söyleyeyim. Dünya bir okul. Biz bu ruhlar olarak bu dünyada eğitim görüyoruz. Ve bu eğitimleri gördük. Örnek veriyorum. Yarın öbür gün işte e, Büyük Türk Hakanı ya da Hazreti Mehdi geldi vesaire. Artık insanlar akla karayı seçti. Kimi Müslüman oldu, kimi kafir oldu. Deccali sisteme hizmet etmeye başladı. Armageddon vesaire derken olay bitti, kapandı, gitti derken ne oldu? Okul mezun vermiş oldu. Bak mezun vermiş oldu. Mesela şundan on sene öncesine kadar bu teknoloji yoktu. Şu an herkesin bilgi elinin altında. Bu neden? Senin tekamülün daha hızlanması için. Ve iki bin yirmi ile iki bin otuz arası bak ne diyor? Allah Celle Celal diyor ki ben diyor nefsi diyor ateşe attım. Bin sene yaktım diyor. Bak bin sene yaktım, ateşe attım. Sordum diyor. Dedim ki diyor sen kimsin? Dedi ki diyor ben nefsim, sen Allah'sın. Ben ne pardon ben benim, sen sensin dedi diyor. Ondan sonra bin sene daha attım diyor. Yani bu öyle hatırlıyorum. Tekrar sormuş. Demiş ki kimsin sen? Demiş ki ben benim, sen sensin. Diyor ki nefsi diyor aç bıraktım. Sonra sordum diyor. Dedi ki diyor ben nefisim, sen de beni yaratan Rabbimsin. Şimdi burada olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? iki bin yirmi üç iki bin otuz işte bu aralıkta insanoğlu birçok şeyini kaybedecek. Muhtemelen aç kalacağız arkadaşlar. Bakın sofralarımızda aç kalacağız. Yani görüntü ona doğru gidiyor. Yani bir kilo domatesin bugün beş lira on lira, işte fiyatları cümbür cemaat arttığını görüyorsunuz zaten. İnsanların da ne kadar maddiyata taptığını da görüyorsunuz. İşte bu gidişat, nefsimizin bu gidişatı bizi aç bırakacak arkadaşlar. İşte aç bırakınca yavaş yavaş kendimize gelmeye başlayacağız. İşte o kendimize geldiğimiz süreçte depremler, seller, doğal afetler vesaire derken birlik bilinci, yani çok affedersiniz ama süt dökmüş kedi gibi olana kadar ruhsal plan etkilerini gösterir. Ve bu olaylar etkilerini gösterdikten sonra biz kendimize geldiğimizde başımıza bir lider verilir. Bu lider de bize belli bazı şeyleri öğretir. Ondan sonra bu okuldan mezun oluruz. Mezun olduktan sonra bakın dünya yıkılıp gitmiyor. Yani kıyamet dediğiniz olay her şeyin sıfırlanmasıdır. Ee, size şöyle söyleyeyim. Diyelim ki mezun olduk. Mezun olduktan sonra arkadaşlar dünya sıfırlanır. Her şey yakılıp yıkılıp gider. Yani bir suyla, selle, şunla bunla yeni kıtalar oluşur. Mesela Mu kıtası diyorlar değil mi? Mantık yürüt. Mu kıtası nerede? Bugün Pasifik Okyanusu'nun altında. Daha önce insanlar orada yaşıyormuş. Ha bu size göre bir söylenti olabilir ama binden fazla kanıt var.
Ve o zamanın dili Türkçe. Bak o zamanın dili Türkçe. Ama o kıta batmış değil mi? Belki de yarın öbür gün yeni bir e, batık olacak ve bu batıktan sonra yeni kıtalar oluşacak ve oluşan yeni kıtalarla bu sefer de o zamanın insanları sorgulamaya başlayacak. Ama neyden? Neyden? Sıfırdan. Belki bu on üç on beş bin yıllık bir süreç. İşte on üç bin yıl bunun pişme süreci olacak. İşte yok mamutlar vardı, yok bilmem neler vardı vesaire derken on üç bin yıl yaşayacaklar. İşte bunun içerisine bin yıl dünyanın beklemesini bile katabilirsiniz. Yani iki bin yılda bu hale gelmişiz. Düşünün sıfır milat İsa döneminden bu zamana böyle olmuşsak işte bin yıl dünyanın beklediğini düşünün. Ne kalabilir ki? Deprem olur, cart olur, cürt olur, her şey sıfırlanır gider. Ama geriye neler kalır? Büyük tapınaklar kalır, büyük işaret izler, izler kalır. Aynı bugün işte Mısır piramitleri gibi, ondan sonra Maya piramitleri gibi. Sonra düşünüp durursun. Mesela bak Maya, İnka e, piramitlerine bakın. Ne onlar arkadaşlar? E, mesela Yunan mitolojisine, Yunan alfabesine bakın. Mu alfabesinden bahseder aslında. Yani kısaca e, aslında birçok bilgi bizden gizli değil. Sadece biz sorgulamıyoruz. Sorgulamadığımız için bir şeyler anlamıyoruz. Mesela ilk başta şunu diyorsun. Ya ben geldim bu hayata, yaşıyorum. Ya ben neden varım arkadaş? Ya ben yaşıyorum ama kimim ben? Bunu sormaya başladığında yavaş yavaş bu soruların cevaplarını almaya başlıyorsun. Sonra anlamadığın hayat içerisinde bazı şeyleri anlayınca hiçbir şey anlamadığının farkına varıyorsun. Hiçbir şey anlamadığının farkına varmaya başlayınca sonsuz bilgi havuzundan öğrenebildiğini öğrenmeye çalışıyorsun. Öğrendikçe bilginin kıymeti seni öyle bir peşinden sürüklettiriyor ki bu sefer ölüm sonrası yaşam, işte telekinezi, yok e, biyoenerji bilmem ne. Bunlar insanın yetenekleri. Mesela insanın frekansı yükseldikçe sezgisel güçleri yükseliyor. Mesela size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda ben doksan dokuz seviye olduğunu düşünüyorum. Ve her seviyede her seviyede mesela dünyada yedi seviye var. Öyle düşünüyorum. Dünyada yedi seviye var ve bunun beş üstü, yani belki bu ikinci seviyedir. Bunun beş üstü de ışık seviyesi var. Toplamda doksan dokuz seviye ve bu doksan dokuz seviye toplam on dört level diyelim arkadaşlar. Oyun gibi düşünün. Her bir seviyesini atlatana kadar size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Her seviyede yedi tane şey var. yedi tane bölüm var. İşte bu bölümleri aşağı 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 doksan dokuz seviyeyi bitirince toplam on dördüncü bloğa geldiğinizde arkadaşlar tanrısal öze ulaşılmış oluyor. Ve buna ulaştığınız zaman işte o çarkıfelek dönen yaşam olayımız tamamlanmış oluyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki bazı şeyler Kur'an'da yazmıyor. Mesela Kur'an'da kar yağışı da yazmaz. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim e, perdelidir. Algı düzeyine göre açılır. Algı düzeyine göre, bakın bunu unutmayın. Senin anladığın bir şeyle başkasının anladığı bir şey başka bir şey olabilir. Yani algı yükseldikçe anlarsın. Mesela o kadar çok derin bilgiler var ki bu televizyonda var, Google'da var, şurada var, burada var. Ya sen bir gülden bile bilgi alabilirsin. Bir kediden bile bilgi alabilirsin. Gördüğünle anladığın şey aynı değildir. Unutma bunu. Yani idrakın arttıkça anlamaya başlarsın. O yüzden herkes kabı kadar alır arkadaşlar. Ve bunun için de frekans yükseltmesi için de Bol bol Ayet-el Kürsi okuyun. İyilikte kalın. Yani mümkün mertebe. Ve niyetinizi temiz tutun. Yani siz niyetinizi temiz tutunca. Bugün bir arkadaşla konuştum. Ee, diyor ki yani başka milletten olan bir kişi burada evini uyguna kiraya vermiş ve bunu yardım derneklerine bağışlayın demiş. Ama diyor burada diyor caminin altını diyor kapattılar, bakkala kiraya verdiler. Arkadaşlar biz böyle olmamalıyız. Yani bunun farkına varın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ölüm sonrası yaşam ya da vesaire benzeri konuları anlatmaya devam edeceğim. Bu benim inancım. Ben Allah'a inanıyorum. Buna da inanıyorum. Yani bu benim dinden çıkarmaz. Benim hakik benim inandığım hakikat bu arkadaşlar. Yani ben sorguladıkça bu sonuçlara ulaştım. İnanıyorum ki bir gün siz de ulaşacaksınız. Ee, bu tarz bilgi anlatan kişileri direkt yargılamaktansa araştırmayı tercih edin arkadaşlar. En başta söylediğim gibi bizleri inanmayın, gidin araştırın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.